Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 önemli bilinmesi gereken parabol sorusuyla devam edeceğiz çözümleri. Çözümleri tekrardan dikkatle dinle. Anlamadığın bir kısım olursa belirt. Hadi gel başlayalım. İlk sorumuzda parabolün kuralı verilip bizden parabolün tepe noktalarının geometrik yer denklemi istenmiş. Şimdi ilk önce gel hemen tepe noktasını şöyle RYK şeklinde yazalım. R'yi yani apsis değerini ister türevden ister eksi b bölü 2a'dan bul. R değerimiz buradan eksi 2m bölü 2'den buradan R'si m olarak bulunur. Getir fx'te x gördüğümüz yere m değerini yazalım. Buradan fm yani bu da k'dır. Ordinat değeridir. Ne gelecek? Eşittir m kare eksi 2m kare artı m artı 1. Düzenle. Eksi m kare artı m artı 1. O zaman tepe noktası m'e eksi m kare artı m artı 1 olarak geldi. M gördüğün yere eksi yaz. Buradan eksi x kare artı x artı 1 gelir. İşaretle geç. İkinci soru için A parametresine bağlı bir parabol kuralı verilip bizden parabollerin geçtiği sabit noktanın koordinatlar çarpımı istenmiş. Şimdi soruya baktığımızda kollar yukarı doğru olan bir parabol A parametresine bağlı olarak farklı değerler alacak. Yani şu şekilde düşün. Birinci parabolümüz bu, ikinci parabol bu, üçüncü parabol bu olsun. Bizden bu nokta isteniyor. Yani buradaki x'e y noktası. Gel A yerine değerler ver. Mesela A eşittir. Buradan 10 için yazalım. Buradan fx ne geldi? X kare. Değerleri kendi kafamızdan veriyoruz. X kare eksi 12x artı 19 geldi. A eşittir 12 ver mesela 12 için. Fx buradan ne geldi? X kare eksi 14x artı 24 eksi 1'den 23 geldi. Şimdi geçtiği sabit nokta ki ara kesit noktası var. Ortak çözüm yap. Bunlar birbirine eşitti. Şimdi x kare eksi 12x artı 19 eşittir x kare eksi 14x artı 23. X kareler gitti. Bunu buraya attım, bunu buraya attın. Buradan 2x değerimiz 4, x değerimiz 2 olarak gelir. Getir 2'yi bir tanesine yerine yaz. Mesela birincisine yerine yazalım. F2 buradan 4 eksi 24 artı 19 geldi. Buradan da f2 değeri için eksi 1 sonucuna ulaşırız. Geçtiği sabit nokta 2 eksi 1 noktasıdır. Koordinatlar çarpımı istenmiş. Eksi 2 de geç. Sıradaki sorumuz için 15 eksi x kare parabolü içerisine yerleştirilen ABCD karesinin alanı istenmiş bizden.
Şimdi buradaki çözüm için şu mantığı uygulayacaksın arkadaşım. Parabol üzerinde bir nokta sağlat. Nedir? Mesela B noktasının apsisine ben x dersem şu C noktasının apsisi x ordinatı, yani x'e ordinatı 15 eksi x kare gelir. Hemen gel buradan D noktasına. D noktasının ordinat değeri de aynıdır. 15 eksi x kare olacak. Peki apsisi nedir? Tabii ki de eksi x olacak. Yani karesini aldığımız takdirde 15 eksi x kare gelsin. Burası da o zaman eksi x noktasıdır. Kare tüm kenarları eşit. Buradan AB nedir? 2x. Buradan BC nedir? 15 eksi x kare. Hemen denklemi çözelim. X kare bunu bu tarafa at hemen. Sol tarafa. X kare artı 2x eksi 15 eşittir 0 geldi. Buradan x artı 5'e x eksi 3 gelecek sıfırdan. X değerimiz eksi 5, x değerimiz 3. Peki x için eksi 5'i mi alacaksın, 3'ü mü alacaksın? Biz burada B noktasına x demiştik. Pozitif olacak. O zaman eksi 5'i sildin. X değerimiz buradan 3'tür. Kare bir kenara 6 birim geldi. Doğru mudur? Karesi alanından da 36D geç. Dördüncü soru için fx eşittir x kare artı 2x artı 7 fonksiyonu örten bir fonksiyon olduğuna göre B kümesinde, yani görüntü kümesine kaç farklı tam sayı değeri vardır şeklinde sorulmuş. Şimdi gel çözüme. Fx ile biraz uğraşalım. Burada parabol için delta hemen bir bak. Delta küçük 0 geldi. B kare eksi 4 AC'den. O zaman nedir? Kök yok. Kök yok yani bu x'i kesmeyecek. Gel tepe noktasını bul. Tepe noktasını. Apsis değerini r'sini bu sefer türevden bulalım. Yani f üstü x'ten bulalım. O da nedir? 2x artı 2 eşittir 0'dan x eşittir eksi 1, bu r değerimiz. Peki f eksi 1 nedir buradan? Eksi 1'in karesinden 1. Eksi 2 artı 7'den buradan 6 olarak gelecek. O zaman tepe noktası eksi 1 6 olarak geldi. Şimdi bunun grafiğini bir çizelim hemen. Şu şekilde bir parabol grafiği. Tepe noktası eksi 1 6 idi. Şu şekilde kaba taslak olsun. Burası eksi 1. Şurası 6 noktası. Bu şekilde uzayıp gidecek. Bakın şurası önemli. Tanım kümesini daraltmış. Diyor ki x'i eksi 3'ten başlat. Eksi 3'ten 2'de bitir. Yani burayı alma diyor. Peki eksi 3 için bir değer gelecek burada. 2 için bir değer gelecek. Peki bunun en büyük değeri nerededir? Tabii ki de f2'de. Çünkü f2 büyüktür f eksi 3. F2 max değeridir. F2 max değeridir. Min değeri de f eksi 1'dir. Çünkü tepe noktasının apsis değerinin en küçük değeri alacak. Peki f eksi 1 buradan 6 idi min. Gel f2 değerini bul hemen. F2'yi de hemen burada bulalım. F2. 2'nin karesinden 4 artı 4 artı 7'den 15 geldi. 15 de max değerimizdir. 6 ile 15 arasındaki tüm değerler dahil sınırlarda. Buradan 10 farklı değer vardır der geçersin.
Gençler son soruda parabol ile doğrunun birbirine göre durumu verilip bizden A ve B noktalarını birleştiren doğru parçasının orta noktasının ordinat değeri isteniyor. Şimdi ilk önce bir parabolün denklemini, ayrıca doğrunun denklemini buradan bulalım. Buradan parabol için y eşittir a katsayılı kollar yukarı, x artı 5 kökler x eksi 2 şeklinde yazdık. Ben parabolde x yerine 0 yazdığım takdirde x eşittir 0 için buradan y eşittir a 5 eksi 2, y'yi nereden kesmiş? Eksi 10'dan buraya eksi 10 dedik. A değerini buradan artı 1 olarak bulacağız. Yani parabol fx eşittir buradan nedir? X kare hemen çarp burada a yerine 1 yaz. 5x eksi 2x artı 3x eksi 10 olarak gelir. Gel doğrunun denklemini yazalım buradan. Şimdi 135 sola yatık eğimi eksi 1 olacak, doğru mu? Tanjant 45'ten. Tanjant 45 1'di. 6 ise burası da 6'dır. Peki şunu diyebilir miyim? Y eşittir buradan doğru için eksi x artı 6 şeklinde yazarız. Şimdi iki noktamız var. Ortak noktalar, kesiştikleri noktalar. O zaman bunları ortak çözeceksin buradan. X kare artı 3x eksi 10 eşittir. Eksi x artı 6'dan düzenle. X kare artı 4x eksi 16 eşittir 0. Şimdi geldik grafik üzerine. Arkadaşım bak şurası x1 olsun. Şu noktamız x1. Bu noktamız x2. Şurası orta nokta olsun. Peki şu noktaya ben şunu diyebilir miyim? X1 artı x2 bölü 2. Y'si de y1 artı y2 bölü 2 gelecek. Hemen şu şekilde yap. Gel burada tepe noktasını, hani kökler toplamını, daha doğrusu kökler toplamını bul. Eksi b bölü a'dan. Buradan eksi 4 geldi. Hemen böl 2'ye. Böldün 2'ye. Eksi 2. Eksi 2 noktası işte apsis değerimizdir. Getir bunu doğru üzerinde sağlat. Götür hemen. Burada yerine yaz. Y eşittir buradan. Önünde eksi var. Bir eksi de kendisine var. 2 artı 6'dan 8 de geç. Güzel soruydu. Gençler kolay gelsin. Başarı sizsiniz.